Bilime dair her şey. Science.
Yunanistan'da 2 yıldır yapılan detaylı kazı çalışmaları sonucu Girit Adası'nın ilk kez 130 bin yıl önce ziyaret edildiği keşfedildi. 250 yıl boyunca Osmanlı hükümdarlığına giren Akdeniz'in 5. büyük adası Girit'te yapılan kazılarda 130 bin yıllık taş araç gereçler bulundu. Girit Adası'nın 5 milyon yıldır var olduğunu düşünürsek bu araç gereçleri kullanmış insanların buraya kayıklarla geldikleri söylenebilir. Oysa bu son keşiflere kadar deniz ulaşımının ilk kez 60 bin yıl önce başladığı düşünülüyordu. Elbette bu buluş insanlık tarihi hakkında birçok görüşü etkisiz hale getirecek.
Globally, the earliest travel, sea travel that
Evrensel olarak ilk deniz seyahati, yani bizim bildiğimiz gelişmiş insan türü tarafından Avustralya'ya yapılmıştı.
we know of is to Australia by a member of our species, Homo sapiens.
Devrim yaratacak son buluşta balta ve kesi dahil 2000 taş araç gereç toplandı. Girit'in güneybatı sahilinde yapılan kazılarda keşfedilen eşyalar ilk insanın yaşamına ve düşünce gücüne dair soru işaretleri taşıyor. Peki ama ilk insan adaya nasıl çıktı?
I can only imagine that they might have used like hollowed out tree trunks, put them together in a kind of very primitive, very rudimentary raft.
Sadece tahmin edebilirim. Onlar ağaç gövdelerini oyarak bir araya getirip sal yapmış olabilirler. Bilmiyorum, sadece hayal ediyorum. Ama emin olduğumuz şey adaya birden fazla kez çıktıkları. Çünkü bambaşka dönemlerde yapılmış çok sayıda farklı araç gereç bulduk.
I don't know, we just imagine. But the thing is that they went there more than once because we find many tools and many dated to different chronologies.
Anlaşılan o ki ilk insanlar uzun deniz yolculuklarına dayanıklı tekneler yapan, taş oymacılığında ilerlemiş, kendilerine sıcak iklim bulacak kadar yaşadıkları dünyanın farkında olan bireylerdi.